Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an e, nöbetteyim arkadaşlar. Çalışıyorum. O yüzden e, bazen böyle seslerle alakalı problem olursa tekrar kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar e, bu Honda'nın biliyorsunuz C B yüz yirmi beş F modeli var arkadaşlar. Vitesli dediğimiz. Yani şöyle bir yorumculara bakıyorum. Tabii ki de içlerinde değer verdiğimiz kardeşlerimiz var. Bu işi yapanlar var. Ee, bir de böyle bu işi motovlog diye YouTuber'cılık yapan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız oluyor. Şimdi arkadaşlar sırf video yapmak için veyahut da sırf e, bir motoru test edip ya ben bu motovlog ilk defa videosunu yapıp deyip de e, çok fazla bilgisi, bilgi bir onarımı olmayan, piyasa gerçeklerini bilmeyen, Çin malıyla veyahut da Çan Çin Çon mallarla Honda'yı yan yana getirip e, ezber bozan hareketlerle konuşmak e, iyi bir şey değil arkadaşlar. Yani sebebi şu. Sizler biliyorsunuz ki benim e, Honda Dion var. E, hiçbir zaman duydunuz mu? Ya işte Dio şu kadar para, onun muadilinde işte bu Çan Çin Çon markalar var. İşte bak o motorlar böyle ucuz, onlar da bak böyle var. İşte örnek veriyorum. Onun A B S'si var, bunun neden yok, onun diski var, bunda. Ya arkadaşlar bakın şimdi bir şeyleri konuşurken konuşmak için söylemeyin. Bir şeyleri de söylerken de yani bilinçli söyleyin yani arkadaşlar. Yani ilk defa böyle bir şeyler yapıyorsunuz ama görüyorum sizleri. Veyahut da böyle bir şeye kalkışıyorsunuz ama yani biraz kalkıştığınız olaya dikkat edin. Anlattığınız motoru dikkat edin. Yani herkes ayrı telden bir kafa çalıyor ya. Yani şu motoru kullanan veyahut da şu motoru az buçuk anlayan bilen bir insan gidiyor motovlog çekmeye, bir şekilde Honda'dan alıyor motoru ama test amaçlı, ama gidip kendisi alıyor ama arkadaşının motorunu ya olumsuz olumsuz abuk subuk konuşmayın arkadaşlar ya. Ya biraz böyle bilinçli, böyle biraz daha tecrübeli, böyle biraz daha bilgili, yani bir şeylerle bir şeyi kıyaslamak demek nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Yani kıyaslamanın da bir karşılığı olmalı. Şimdi örnek veriyorum.
Çan bir modeli Çin bir modeline karşı karşıya getirirsin. Con'u da karşı karşıya getirirsin. Yani Çan, Çin, Çon. Yani ne demek istiyorum? Çan'ı alırsın, Çin'i de alırsın. Çan, Çin'le karşı karşıya gelebilirsin. Sonra Çon'u da alırsın. Dersin ki Çan, Çin, Çon. Üçünü değerlendirme yap. Neden? Üçü de Çin çünkü. Üçünün pazarı da bambaşka. Üçünün de olayları bambaşka. Üçünün de kendi aralarında artı eksilerini paylaşabilirsin. Ama abi bu nedir ya? İnsanlarda sürekli böyle bir şu kelimeyi duyuyorum. Çin malında böyle, Honda'da niye böyle? Allah Allah. Arkadaşım, yani sen o motoru aldıysan ya ağzını kapatacaksın, susacaksın ya da hani Çan Çin Çon'dan bahsediyorum, ya da konuşmayacaksın. Ya da Çan Çin Çon'u Honda'larla bir tutmayacaksın ya da referans olarak göstermeyeceksin. Abi Honda'yı Yamaha'la karşılaştırabilirsin. N MAX'i P C X'le karşı karşıya getirebilirsin. Honda C B yüz yirmi beş F'i Yamaha yüz yirmi beş E S D ile karşı karşıya getirebilirsin. Ondan sonracıma ya da Yamaha Y S yüz yirmi beş dediği en son çıkardığı motosikleti karşı karşıya getirebilirsin. Bunlarla kıyaslama yapabilirsin arkadaşım. Ya çıkıyorsunuz böyle, ciddi söylüyorum yani sizleri izlerken anlıyorum amacınızda kötü niyet yok ama ya bir şeyleri anlatırken de doğru anlatın ya. Allah aşkına yani bir şeyleri kıyaslarken de doğru maddelerle kıyaslayın ya. Gözünüzü seveyim. Yani şimdi nasıl diyeyim ben sana yani öyle bir kıyaslama yapıyorsunuz ki Tofaş almışsın. Bakınız Tofaş arabayı almışsın. Bir Mercedes'le bir B M W ile bak onun bunu var, onun şeyi neyi yok. Onun bunu var, bunun şeyi neden yok. Karşı karşıya getiriyorsun ya. Yani senin olayın buna benziyor arkadaşım. Güzel kardeşim. Yani yanlış anlamayın benim dediğimi. Söyleyeceklerim belki birilerini rahatsız edebilir ama etmesin arkadaşlar. Yani ben burada sizlere doğru olanı söylüyorum. Yani sizin kıyaslamanız ne biliyor musunuz? Diyorsunuz ki C B yüz yirmi beş böyle ama Çin mallarındaki motorlar böyle diyorsun. Ya arkadaşım senin bir kere Yamaha yani Honda ile Çin'i karşı karşıya getirmen çok yanlış ya. Kıyaslaman çok yanlış. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya mantıken şöyle düşün, söylüyorum yani. Bir Tofaş'ı nasıl B M W ile karşı karşıya getirirsin? Bir Mercedes'i nasıl karşı karşıya getirirsin? B M W ile Mercedes'i karşı karşıya getir. Volkswagen'i getir. Ford'u getir. Yani örnek veriyorum. Böyle kaliteli güzel arabaları güzel arabalarla karşı karşıya getir. Audi'yi getir. Yani dersin ki tamam bu arabalar bu segmentte Alman devi bilmem ne devi, örnek veriyorum. Ya biri Honda Japon devi.
Gidiyor motorunu ona yaptırıyor, buraya yaptırıyor, şuraya yaptırıyor. Ama bir takım özellikler onlara geleceğim. Ya sen gidip diyorsun ki Çin malı böyle, Çin malı. Ya arkadaşım bakın şimdi asıl konuya geliyorum. Bakın şimdi güzel kardeşlerim. Bakın. Şimdi öncelikle Honda bir motoru Çin malı motorla kıyaslayamazsın. Bakın bunu bir kere kafana yaz. Ayrıyeten de bu motoru öyle Çin malı motor bunu yapmış, Çin malı motor bunda, bunda var, Honda sende neden yok diyemezsin. Bir, kalite tesadüf değildir. İki, hiçbir zaman o motosikletin motor bölümünde bu zamana kadar nokta hata yoktur. Kusur yoktur. Üçüncüsü sana uzun ömürlülük veriyor. Parça garantisi veriyor. Tedariki veriyor. Her şeyden önemlisi sana yakıt veriyor kardeşim ya. Al diyor kardeşim sana al. Dünyanın en az yakan motoru diyor. Şu an dünyada bir ile bir beş arası veyahut da bir ile bir altı arası yakan motor mu var ya? Göster bakalım dünyada hangi sektörde var? Hadi onları da geçiyorum. Kardeşim benim, bir motosiklet alırken biz neye bakarız? Eğer fiyatı hani sen öyle diyorsun sözde çan çin çon Çin diyorsun ya. Yani Çin'in fiyatı olmuş zaten şu an yetmiş seksen yüz bin liraya güzel kardeşim. Yani şöyle beş vitesli bir e, adam akıllı şöyle bir Çin malı motor alıyorum desen, bakın beş vitesli adam akıllı Çin malı herhangi bir motordan fark etmez. Zaten yetmiş ile yüz arası kardeşim veyahut da yüz yirmi arası yani. Baktığın zaman Çin diyorsun ama az buz değil yani. Ama sen Honda'ya geldiğin zaman güzel kardeşim, Honda'ya geldiğin zaman kalkıyorsun. Yok burası niye böyle? Yok burası, hepsine geleceğim onlara. Yok şurası böyle. Arkadaşım senin bunu kıyaslaman çok yanlış ya. Bir kere Honda'nın bir kaliteli motoru var. Ya bir kere bu C B yüz yirmi beşi F'i sizin Çin motorlarla en önce bakın en önce hiçbir Çin motoruyla karşılaştırmamanızın en büyük en alıcı noktası, bak en büyük en alıcı noktası diyorum. Adını tarihe yazdıracak bir marka. Bak tarihe. Yani yüz yirmi beş C C kategorisinde Honda gene ansiklopedilerde tarihini adına yazdıracak bir hamle yapmıştır ya. Bana bir tane gösterir misin kardeşim? Ben bilmiyorum. Bana de ki yorumlarda abi şu motor şu model var de. Bana gösterir misin abi? Bekliyorum abi, bana göster.
Ne biliyor musun bu özellik kardeşim? Her şeyi kıyaslayacağına ilk önce sen bundan konuş. Adam sana alternatör statör, şarj dinamolu, yani marş motoru yok. Bir motorun en büyük kaybı marş motorudur. Marş motoru olan bir motor en büyük kaybı zaten başta yaşamıştır. Neden? Sen her marş bastın, marşa bastığında kafana böyle çekiç yiyorsun. Zınk. O çekiç nereye gidiyor? Crank miline gidiyor. Crank mili ne oluyor? Zamanla bozuluyor, yamuluyor, balans yapıyor. Sonra işte o çan çin çon motorlar, Honda'nın değil de Yamaha'nın değil de çan çin çonlar artık geliyor böyle kırk bin, otuz bin, elli bine başlıyor cırtlamaya, yağ yakmaya, ses yapmaya, tak tak vurmaya. Örnek vereyim, o kilometreye gelirlerse yani. Yani kalkıyorsun arkadaşım böyle saçma sapan, yani yanlış anlama ama abuk subuk örnekler veriyorsunuz ya. Yapmayın arkadaşım. Gidiyorsunuz Honda'nın C B yüz yirmi beşin egzozuna laf söylüyorsun ya. Önünde dünyada bir adam rekor kurmuş, tarihi adını yazdırmış. Çok büyük bir özellik var o motorda. Çok büyük bir özellik. Dışarıdan baktığın zaman aa statik ne olacak ya? Ee, işte ne güzel bak marş motoru yok, basıyorsun. Motor sessiz çalışıyor. Ya, bitti bu kadar. Ama bunun sana en büyük dönüşü var. En az elli bin kilometre. Adam gibi kullan. elli bin kilometre cepte. Sırf bu teknolojiden ya. Sen ne konuşuyorsun arkadaşım? Bilmeden konuşmuyorsunuz ya. Yorumlara bakıyorum böyle. Yani anlamıyorum. Bakıyorsun böyle motordan anlıyor diyorsun. Büyük makineleri bilenler çıkmış buna yorum yapıyor. Küçük makineyi bilenler buna çıkmış yorum yapıyor. Skutercular çıkmış buna yorum yapıyor. Ne bileyim birileri çıkmış bunlara yorum yapıyor. Ya arkadaşım biraz motorun yani özelliklerine bakın. Neymiş? Geliyorum sırayla tek tek. Egzozu söyledim bak. Neymiş bunun egzozu öyleymiş de Çin motoru egzozda. Ya bir motorun egzozu olsa olacak arkadaşım. Sen ne bekliyorsun ya? Egzozumuş da Çin malı egzozu daha güzelmiş de. Git Çin malı al o zaman. Bir egzozu çok güzelse git Çin malı al. yirmi binde yirmi bine kadar git uğraş. Ya bir parça Çin malına gidiyorsun, motorluyorsun da şunun bir parçası gitti. Bekleyelim ya. Bir buçuk iki ay parça bekliyorsun ya. Şaka mısınız siz ya? Güzel videolar yapın Allah aşkına. Araştırarak videolar yapın. Böyle saçma sapan videolar yapmayın ya. Bu nedir ya? Kalkmış bir tanesi diyor ki sene olmuş iki bin yirmi beş iki bin yirmi dört e arka fren kampana halinde. Muadilinde Çin fiyatlarına seksen yüz bin liraya baktığın zaman disk var diyor.
Arkadaşım disk var ama o jant yamulduğu zaman yerine koyabiliyor musun o an? Diskin var ama o disk arızaya girdiği zaman anında koyabiliyor musun diski? Ha, ne konuşuyorsun sen ya? Çin malı motordan bahsediyor adam. Ondan git arkadaşım, bu kadar çok Çin malı muadilleri varsa, hoşuna gidiyorsa gider ona binersin ya. Abi bir şeyde ben eksikleri var anlatmayın demiyorum bakın. Lafları başka yere çarpıtmayın. Eksiklerini söyleyebilirsin. Ya bir disk olsa, bir A B S olsa Allah bereket versin, güzel olur. Eyvallah. Ama Çin malı motorlarla örnek veriyorsunuz ya, ben ona kızıyorum yani. Gerek yok ya. Motordan anlayan da bunu aynı yorum yapıyor. Anlamayan da aynı yorum yapıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ondan sonra koltuğa geliyoruz. Kimisi diyor yok sert oldu diyor. Yok yumuşak oldu diyor. Arkadaşım Honda her zaman bakın bunu konfor önem veren bir firmadır. Koltuklarını elinden geldiği kadar konforlu yapmaya çalışır. Kumpiter dediğiniz olay da zaten şehir efsanesi. Nedir bu? Beni bir noktadan bir noktaya götüren bir motordur. Vitesli motor. beş vites. Çıkmış oradan birisi diyor ki, örnek veriyorum. Abi diyor artçın ayaklarına bak. Çin malı motorlar var ya diyor, onlar gibi diyor. Böyle ay- ayaklık mı olur? Birisi kalkmış oradan diyor ki ben diyor şimdi yeni kullanıcıyım, bunda devir saati yok diyor. Oradan Çin'den örnek veriyor, öbürkünden örnek veriyor. Arkadaşım sen de zaten bak, İnsanoğlu akıllıdır. Akıllı olan insan da şunu yapar. Der ki şimdi eğer sen ilk bir motor sahibi olacaksan ilk önce gidersin kendine vitesli bir tane Çin malı motor alırsın. İkinci el böyle abuk subuk böyle hani ne diyeyim böyle külüstür tarzı bir motor alırsın. Seni böyle A noktadan B noktaya götürecek. Hani böyle işine yarayacak, ayağını yerden kesecek motorlar var. C G tarzı olur. Farklı farklı çan çin çon bir sürü motor var. Alıverirsin. Vitesli motor da orada böyle. Şimdi bana diyecekler yorumda e, para çok herhalde diyor. Hem o motor alacağız ama sonra motor alacağız diyeceksiniz belki ama e kardeşim yani sen şimdi bir motor alacaksın. Honda diyor ki benim kategorim bu kardeşim. Bir. Ben de diyor parça garantisi. İki. Motor bloğun uzun ömrü diyor. Üç. Ben bu motora öyle bir teknoloji koydum ki diyor. Tarihte diyor şanzımanlı vitesli motorlarda olmayan yüz yirmi beş cc kategorisinde ben koydum diyor. Ben büyük C C'lerde de yok diye biliyorum. Varsa aynı alternatör şans dediğimiz sistem, elektrik manyetolu çalışan bir motor, yorumlara yazın, bekliyorum. Öğreneceğim sizden. Ben araştırdım, bulamadım. Varsa bu teknoloji ya, bu teknoloji sadece motorda büyük bir devrim yaratıyor ya. Siz neyden bahsediyorsunuz?
Allah Allah ya. Alt tarafı yüz bin lira verecek, kompütür motor alacak. beş vitesli. Ve yakıtı da yakıyor zaten. Kolaçan diye bir kardeşimiz var Ankaralı. Adam sıfır nokta dokuz yaktırdı ya. sıfır nokta dokuz nedir ya? bir litre ya. Geçen gün adamın teki işte kargocunun mu? Çocuğun teki işte kuryelik yapıyor İstanbul'da. Büyük bir firma. Büyük bir demeyeyim de yani işte kendince büyük bir firma. Yani e, kaç günlük üç yüz kilometre mi yapıyorum dedi. iki yüz kusur mu üç yüz mü tam anlamadım orayı. Yani videoda biraz hızlı geçiyor. iki yüz üç yüz kilometre günlük yol yapıyor adam. Abi diyor benim en fazla gittiğim seksen doksan. Ben çok hız yapan bir insan değilim. Zaten motorun canı ne? yüz beş yüz on yapıyor yani. seksen doksan ne gidiyorum ideal bir gaz. Akşama kadar diyor paket atıyorum diyor iki yüz üç yüz kilometre diyor. Benim yakıt ortalamam diyor bir üç ile diyor bir altı arası diyor. Ya daha ne istiyorsun ya? yüz kilometrede bir buçuk litre benzin yakıyorsun arkadaşım. Sen şaka mısın ya? Böyle teknolojik motora biniyorsun. Motorun ekranında da bir sürü özellikler var. Trip A B C bilmem ne bir sürü işte. Anlık kilometre ne veriyor bilmem neyini veriyor. Gideceğim mesafeyi söylüyor sana bilmem ne. Bir sürü işte yaktığını kilometren var, milin var, bilmem neyin var. Sana her şeyi söylüyor. Sen bunları beğenmeyip Çin malı motorlarla karşılaştırma yapıyorsun ya. Ayıptır ya. Biraz böyle bir şeyleri kıyaslarken adil olun. Öbürü çıkmış lastikleri söylüyor bilmem ne. Ya arkadaşım tamam. Maxxis midir, Maxxis midir nedir alırsın. Baktın ki lastiğin iyi değil. Ben her zaman şunu söylüyorum. yüz bin kusurlara veren adam zaten kalkıp da şunu demesin ya. Yani hak et şu devirde demesin yani. Ya abi tam tamına bir motor parası. Tam tamına. Yani algısı, vergisi, sigortası. Bu motoru aldım. E aldıysan kardeşim bu lastiklerle de ona göre gideceksin. Ben diyorum ki scooter motorların bazı modelleri P C X dışında alacaksan üstündeki lastiği değiştir diyor. Alıyorsun misal. Veyahut da C B yüz yirmi beş F alacaksın. Daha motordan çıkıyor zaten cebine koy yirmi otuz bin lira. Yani atıyorum bir lastik kaç para? beş bin lira ya. Her zaman söylüyorum abi ben. Videoların birçoğunda vardır yani. Mümkünse aldığınız motorların lastiği Michelin veya Metzeler böyle kaliteli lastik yoksa her zaman diyorum ki zaten bu parayı veriyorsun. Cebinden bu para çıkıyor senin. Git beş altı bin lira yedi bin lira fazla tut cebinde. Ne olur ne olmaz. Gittiğin yerde yemek yersin. Gittiğin yerde yolda bir benzin alırsın. Bilmem ne. Abidik kubidik yeni sıfır motor almışsın. Hemen bayiden çıkarırsın. Çıkarır çıkarılmaz en yakın bir lastik bayisine gidersin. Daha sıfır bir lastik yani örnek veriyorum. Sıfır bir lastik gidersin. Güzelce onları değiştirirsin. Michelin'dir işte ve Metzeler'dir ve Pirelli'dir. Hangi lastiği istiyorsan taktırırsın.
O, kafan rahat. Gidersin orada bir yemeğini yersin, çorbanı içersin, çayını içersin, ne içip ne içiyorsan işte. Kafana göre takılırsın. Bu kadar bitti abi. Bir daha da bu motorun üstüne kalkıp da hani oh dersin ya. Sıfır motorumu aldım cillop gibi. Böyle bir teknolojik. Zaten sen bu motoru aldın, bu motor yirmi otuz bine gelince zaten yakıtından kar edip motorun belki bir kısım parasını çıkaracaksın ya. Lastik paran çıkacak, o çıkacak, bu çıkacak. Yani neden böyle yapıyorsunuz ya? Bir şeyleri kıyaslarken adil ve gerçeklerle kıyaslayın arkadaşlar. Saçma sapan birileri çıkıyor. Her videoda görüyorum. Yazık günah ya. Yani abi zaten bu motorun bir yapılışına bakın. Bir gelişine bakın ya. Belli ya bu motor. Ürettirmiş bunu Honda bir yere. Ya sana Honda bunu mu düşünüyorsun? Sana ben yüz bin lira motor vereceğim ama her şeyle kusursuz vereceğim. Var mı böyle bir şey ya? Var mı arkadaşım? Olmaz böyle ya. Biraz adil olun. Gerçekleri konuşun ya. Gitmiş Honda Hindistan'a, Tayvan'da nereye nereye işte vermiş parasını. Oradaki işçi kalitesinde kardeşim bana böyle uygun ekonomik, ekranı böyle birazcık dolu versin yani eskiye nazaran. İşte şu şunlar olsun işte. Önü led far olsun. İşte ne bileyim ön taraftaki sinyaller sabit yansın işte. Örnek veriyorum. Park sinyaller yansın işte. Ne bileyim işte ondan sonracığıma e, arka böyle olsun. Kampon ön disk olsun. Nif'in, yani Nifs'in işte Nif'in fren sistemi olsun. Kaliperi. Tamam evet. Yani lastikler bu. Lastiklerimizin markası da şu olsun. Hani bunlar çok da iyi değil, çok da kötü, orta derece. Tamam olsun. Artık alan kişi değiştirsin. İşte ayaklıkların olduğu yer işte bilmem ne, egzozun olduğu yer böyle olsun. Maliyeti fazla gerek yok. Ya arkadaşım. Motoru nasıl olacak efendim? Aa orada dur. Orada dur kardeşim. Ben markayım. Ben bir Honda'yım. Ben burada benim markam konuşur, benim kalitem konuşur. Tamam. Plastiğidir, şey, örnek veriyorum şuyudur, buyudur, egzozudur, ayaklıklardır falan. Hani böyle birazcık e, sizin tabirinizle diyorum ya, hani Çince, Çin modeli gibi olmuş. Hani diyorsunuz ama motorda kardeş onudur. Motorda benim mühendislerim size tasarımı çizecek. Benim mühendislerim böyle olsun, şu şekil, şu parça, bu şekil, bu kalitede olacak diyor. Adam parayla çünkü abi o döküm bile parayla. Piston sekman parayla. O yaptığın sistem parayla. Bedava değil ki abi. Ya sen gönderiyorsun o parçayı, o topluyor sana. Ya da diyorsun ki kalıpçıya. Diyorsun ki kardeşim sen oradaki adama atıyorum silindirin içindeki bütün o bloktaki olan alüminyum demir olan yerler ne varsa. Diyor ki kardeş bir numara bu, iki numara bu, üç numara bu. İşte A kalite, B kalite, C kalite. A kalitesi adam Honda'ya diyor abi diyor A, A kalitesi yaparsam diyor sizin ustanızın yani sizin mühendislerin Japon ustanın söylediğini yaparsam A kaliteye geliyor bu kadar işçilik diyor. Tamam bunu yap diyor sen. Ama onundan biraz daha düşük yapayım dersen hayır der onda. Neden? Benim başıma <coughs> motor işi çıkarma.
E S P teknolojisini koymuş. Mis gibi. Kaliteli. Adam sana çok güzel bak şarj dinamo sistemi koymuş. Elektromanyetik ne güzel. Dokunuyorsun. Marş motoru yok. Şak diye çalışıyor. Sessiz bir sistem var. Yük binmiyor motora. Kranka yük binmiyor ya. Sen zaten bir kere kranka yük binmeyerek kafadan bir kırk bin elli bin kilometre kazanıyorsun be kardeşim. Kimse bu teknolojileri konuşmuyor ya. Bakıyorum çoluğun çocuğuna geçmiş bu motobloklar. Bakıyorum bazı insanlar var. Yani büyük yaşını almış. Ama böyle bazıları var, hakkını yemem. Tabii bazı kardeşlerim de var. Normal işi farklı, ikinci işi böyle güzel iş yapanlar var. Onlara zaten saygım sonsuz, onlarlık bir durumum yok. Ama böyle daha dün çıkmış piyasaya ya bir şey anlatırken bir de yazmış oraya artıları eksileri. Ya sen yüz bin lira para veriyorsun. Ne istiyorsun be kardeşim ya? Bırak gözünü seveyim. Birbirimizi kandırmayalım. Birbirimizi kandırmayalım. <clears throat> İyi günler Allah. <clears throat> Bu bir gerçek ya. Birbirimizi kandırmaya gerek yok abi. Çok bir şey değil bu ya. Yani yüz liralık bir motor alıyorsun. Sen üç yüz lira para verdin de dört yüz milyar para verdin de kıyaslama payı, kıyaslama yapıyorsun. Çok kıyaslıyorsan git Çin malı al kardeşim. Olmaz yani o şekilde. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Yani bir şeyleri kıyaslarken gerçekleri ve olan şeyleri kıyaslayın. Yok motorun egzozu böyleymiş. Yok artçının ayaklığı böyleymiş. Yok bu niye kombine fren olmuş. Yok bu niye arka kampan olmuş. Kombine fren hoşuna gitmiyorsa kombine fren iptal edersin. Direkt bağlantıya geçersin. Olay bitti, bu kadar basit ya. Arka bağımsız çalışır. Ön zaten sıktıkça o da zaten bağımsız çalışıyor. Olay bitti, bu kadar basit ya. Bunda zor bir, zor bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar söyleyeceklerim bunlar. Gene detaylı farklı gene yorumlara buluşuruz, gene konuşuruz. Şimdilik fazla vaktinizi almayayım. İş yerindeyim. Onu daha böyle güzel böyle bir ortamda tekrar bir daha konuşuruz. Detaylarını güzelce. Şu an iş yerindeyim. Hani böyle ayaküstü gibi olmasın. yirmi beş dakikadır konuşuyorum sizle. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. İlerleyen videolarda daha detaylı konuşuruz arkadaşlar.